Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna varlık ve yokluk mücadelesi veriyor. Baktı ki Donetsk hattından Rusya'ya atamadı ve sınırsız insan rezervi bulunan Rusya ile baş edebilmek gerçekten zor. Bu sefer Rusya'yı evet bir anda baskına uğradı. Rusya baskına uğradı ve Rusya'dan belli bir toprak parçası alıp bir nevi takas etmek istiyor. Topraklarından çık, topraklarından çıkayım. Bryansk ve Belgorod'da Ukrayna ordusunun hedefinde ne kadar toprak alabilirse ve geniş bir şekilde bir alanı kontrol edebilirse Rusya'yı masaya oturtabilir ve eşit şartlarda bir anlaşma imzalayabilir. Bunu anladı Ukrayna sonunda. Tabii ki imkan meselesiydi. F on altıların gelmesi, bazı silahlara izinlerin çıkması ve Ukrayna'nın bazı başka çaresinin kalmaması gibi seçenekler bu harekata zorladı Ukrayna'yı. Ukrayna ordusu, evet Ukrayna ordusu Korenevka'ya altı kilometre mesafeye evet geldi. Korenevo'ya Rus ordusu Olguvka güneyindeki Ukrayna konvoyunu tornadosu ile hedef aldı. Evet, yer yer Rusya ordusu bir şekilde Ukrayna konvoylarını durdurmaya çalışıyor. Ama akın akın birleyen bu birlikler, akın akın yürüyen bu birlikler Rusların işini zorlaştırıyor. Bu gelişmeler olurken Ukrayna'nın Belarus semalarında SİHA'larını dolandırdığı bilgileri geliyor ve Belarus ordusu da Ukrayna sınırına doğru kuvvetlerini sevk etmeye başladı. Bu ara Belarus savaşın başından beri Rusya'ya beşiklik yaptı. Gördüğünüz gibi sıkışan Putin Belarus ordusu kartını da artık sahaya sürebilir. Bildiğiniz üzere Belarus'ta girerse Polonya ve benzer NATO ülkeleri de Belarus'a dalabilir senaryosu gerçek olabilir mi? Yani Dünya Savaşı buradan start alabilir mi?
Bunu yapmaması için bir neden yok. Putin bildiğiniz üzere şu anda Ahmat birlikleri, yani Çeçen birlikleri sürdü. Bir not ileteyim. Ee, Ukrayna ordusu Kursk Oblastı'na girer girmez o bölgeyi korumakla yükümlü olan Çeçenlerin geri çekilmesi, bulundukları mevkilerden kaçması Rusya'da gündem oldu. Kadirov'la Ukrayna'nın gizli bir anlaşma yaptığını, bunun çerçevesinde bu birliklerin girdiği konuşuldu. Eğer bununla ilgili bir gerçeklik mevcut ise Kadirov'u zor günler bekliyor. Ama bir şey var ki şu anda Kursk'u savunmak için gönderilen kuvvetler de Ahmat kuvvetleri de Çeçen birlikler. Bakalım ne yapacaklar? Değerli izleyenlerim, şimdi Kursk baskını ve Kursk baskınından sonra Rusya nasıl bir reaksiyon gösterdi? Bunlara da değinmek istiyorum. Kursk baskını hemen akabinde özellikle Belgorod yakınlarındaki eyaletlerden dört bin asker transfer etti Rusya. Volchansk'taki Ukrayna cephesinden de transfer yapıldı. Evet, bir de bir de e, Ukrayna cephesinden iki bin asker talep edildi. Toplum olarak baktığımızda on bin, evet on bin asker transfer mümkün olacak olan bu transferde Çeçen birliklerin de yola çıktığı konuşuluyor. Şimdi şöyle bir handikap var. Kursk'a yardım için giden bu birliklerin birçoğunun konvoyunun hareket halinde olmalarına rağmen HIMARS ve benzeri e, Ukrayna'nın elindeki A B D uydu destekli anlık istihbarata vuruldukları aşikar. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi gelen birliklerin de çoğunun, yani takviye için gelen birliklerin çoğunun da yolda lojistik yaparken vurulacakları kesin gibi. Çünkü bu harekatı ne dedi Rusya? NATO yönetiyor. Bu harekatı NATO'nun yönettiğine göre istihbarat edinme yönünden en maksimum bilgiye sahip ülke kim? Şu anda Ukrayna. Böylelikle eline verilen silah sistemlerinin ve bunları kullanılan İngiliz operatörlerin başta hepsinin yegane amacı ne? Hareket halindeki destek için gelen lojistiği kesmek. Böylelikle Çeçenlerin de özellikle Ruslarla bu ara moralmen en zıt oldukları, en gergin oldukları bir ana tanığız. Rus ordusu hemen alelacele kendi Rus kimliğini kurtarmak adına bu hatta Kursk hattındaki ilk Ukrayna birliklerini e, karşılayan birliklerdeki Çeçenlerin kaçtığını söylediler. Çeçenler de bunu yalanladılar. Çok az sayıdaydık, Ruslar kaçtı, teslim oldu, ne yapabilirdik diye. Şimdi bütün bunlar olurken Nasıl bir durum izlenecek? Bölgedeki bölge sakinleri özellikle Ukrayna ordusunu tabii ki hem işgal edilmenin psikolojisi diyebilirsiniz, daha yumuşak ve sıcak karşıladı. Kaçan ve gidenlerin sayısı çok fazla. Özellikle bir milyon metrekarelik e, pardon şu anda kontrol edilen alan pardon bin metrekarelik bir alanı e, kontrol ettiği belirtiliyor. Evet, bin metrekarelik bir alanı şu anda kontrol ettiği belirtiliyor. E, pardon bin kilometre karelik. bin kilometre karede az değil. Tekrar söylüyorum, bin kilometre karelik bir alanı Ukrayna ordusunun buradan kontrol ettiğini söyleyebiliriz. Demin ki ee, belirttiğim rakam doğru değil. bin kilometre karelik bir alan. Şu anda ee, Ukrayna ordusu ne yapıyor? Gelen bilgiler şu şekilde: kazı yapıyorlar. Kazı yapmaya devam ediyorlar. Tahkimat, korunaklı askeri birliklerin kalabilecekleri yerler, binalar, e, özellikle bu tünel kazımının çerçevesinde daha aşağı yerlerde komuta merkezleri, yani buralarda kalıcı bir cephe açmak istiyorlar. Böylelikle Rus kuvvetlerinin birinci istekleri nedir? Rusların Donetsk ve Luhansk hattından zayıflaması, çekilmesi ve Ukrayna'nın oradan güvenini kendisini sağlaması. Ayrıyeten buradaki ilerleme çerçevesinde Rusya ile bir barış masasına oturarak tamamıyla Rusya'yı barış için anlaşmaya, ver aldıklarını vereyim aldıklarımı prensibi ve Rusya'dan savaş tazminatı talep etme. bir milyon metre, bir milyon pardon bin kilometre kare. bin kilometre karelik bir alanı, tekrar söylüyorum, burada bir kontrol söz konusu. Ukrayna ordusu sadece Kursk'a saldırmakla kalmıyor değerli izleyenlerim. Aynı zamanda Lipetsk Oblastı var. Hani geçenlerde yayınladım ya, Lipetsk'teki bir hava üssünü vurdular. Çevredeki tüm lojistiği, oradan yardıma gelmesi muhtemel tüm ekipmanları ve her şeyi bu kadar ince düşünüyorlar. Lipetsk Oblastı'ndaki büyük askeri havalimanı dronlar ve diğer hava saldırıları kullanılarak e, doğrudan Kursk Oblastı'na evet geçen Su otuz beş ve Su otuz dört, MiG otuz bir uçaklarının ve hipersonik füzeleri taşıyabilen bu sistemlerden toplam otuz savaş uçağı etkisiz hale getirildi. Ayrıca hava hava füzelerinin nasıl patladığını size geçenki yayınımda söylemiştim. Havalimanında bir mühimmat deposunu da birden fazla füzeyle vurularak özellikle burada bir hasar verilmesi söz konusu olduğu da belirtiliyor. Ukrayna'nın Bryansk Oblast'ında da komşu Belgorod Oblastı, Voronezh Oblastı ve e, özellikle Orel Oblastı'na saldırmak için dronlar ve diğer dronlar kullanıldı.
Yani şu anda birçok yerde patlama var. Gece Belgorod'da patlamalar oldu. Kursk'ta patlamalar oldu. Bunu da notlarımızı alalım. Ciddi anlamda füze ve drone saldırıları, saldırıları yaptı Ukrayna. Geliyorum diye. Özellikle burada bir kaos, tik oluşturmak, korku alanı oluşturmak ve Rusların bu panikle büyük bir moral çöküntüyle geri çekilmelerini hızlandırmak istiyor Ukrayna ordusu. Yani demin, demin de belirttiğim durum şu. Özellikle Bryansk, Bel- Belgorod ve Kursk, bu bölgeler Ukrayna ordusunun saldırıda ana temel olarak ele geçirmek istediği bölgeler. Bu bölgelere gir çık düşüncesi yok. Çok sayıda binlerce uzman ekiple, lejyoner ve paralı askerlerle girdiği bir bölge bu. Ve bu bölgede tahkimat ve siper kazma çalışmalarına birçok medya değinmiyor. Buna da ben buradan açıklık getirmek istedim. Tekrar söylüyorum, Rusya'nın özellikle Voronezh hattından, e, e, Belgorod e, civarındaki hatlardan ve Ukrayna hattından yoğun bir şekilde Belgorod dahil on bin kişiye yakınlık bir takviye istedikleri belli. Ama şunu belirtmek istiyorum tekrardan. Ee, Ukrayna'nın e, bu hücumunu püskürtmek için takviye için gelen birlikler A B D'nin mutlak menzilinde olan ve takibinde olan bir durumdur. Yani birçoğu ulaşamayacak diyoruz. Çünkü iki konvoy Ukrayna'nın evet A B D'den, NATO'dan aldığı destekle bunları etkisiz hale getirdiğini söyleyebiliriz. Burada Ukrayna'nın kendi ürettiği kamikaze fabrikasının da etkisinin çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Ama F on altılardan sonra böyle bir saldırının olması Ukrayna'nın hava sahasına artık Rus uçaklarının giremeyeceğinin bir göstergesi olduğunu söyleyebiliriz. Yani her şey düşünülmüş, her şey planlanmış bir vaziyette. Kafanızda bir karışıklık olmasın diye sizlere açıkça bunları ifade etmek istedim. Belarus'taki hazırlığa gelince tekrar belirtelim. Belarus savaşa dahil edilebilir. Polonya ve benzeri ülkelerde Belarus'a bunu bahane ederek girebilir. Pişman edebilirler Belarus'u söylemesini söyleyeyim. Bu ara uykusuz insanlardan birisi de Lukashenko'dur. Lukashenko uykusuzdur, uyuyamıyordur. Çünkü bu stres ona epey ağır gelecektir. Demin de dediğim üzere özellikle Rus ordusu Kursk'u, Kursk'a takviye etmek için çevre eyaletten dört bin asker transfer etti. Volchansk'taki Ukrayna cephesinden bir tugay transfer edildi. Doğu Ukrayna cephesinden iki bin tane asker talep edildi.
Ve toplam on bin asker ediyor. Bunlar içerisinde Çeçenler de çoğunlukta. Yani gördüğünüz gibi bir kaotik durum var. Tabii ki Rus yanlılarının sözlerini de söyleyelim. İşte Putin bunların icabına bakar, bunları halleder, ondan sonra Ukrayna düşünsün diye öyle peşin konuşmayın. Sahadaki gelişme bu. Topraklarını kurtarmak isteyen, topraklarını savunmak isteyen bir Ukrayna ile karşı karşıyayız. Ve bu haritadan Ukrayna ve Rusya'daki son durumun en net analizini dinlediniz. İnşallah bu analizler devam edecek. Beni izlemeye devam edin.